Doğruluk değerlerini tablo yaparak inceleyelim. bir, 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 sıfır, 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 sıfır olur. Daha sonra bir, bir, sıfır, sıfır, bir, bir, sıfır, sıfır diyebiliriz. bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır, bir, sıfır şeklinde yazabiliriz. Bu P, bu Q, bu da R olsun. Şimdi burada Q veya R'ye bakalım öncelikle. Veya'ya göre baktığımız için bir tane bir yeterli olacaktır. Burası bir. Bunların hepsi bir. Burada bir sıfır var. bir, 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 sıfır olacaktır. Bunu da P ile işlem yaparsak bir ve bir birdir. bir ve bir birdir. bir ve bir birdir. Bundan sonra hep bir tane sıfır geliyor. Dolayısıyla aşağıya kadar sıfır olacaktır. Toplam sekiz tane ihtimal var. O durum var. Burada üç tanesinde bir vardır. İstenen yukarıya, bütün durumlar aşağıya olduğunda oran üç bölü sekiz gelir. Doğru cevap B seçeneğidir.